Sevgili dostlar, kıymetli misafirler, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım afiyettesinizdir arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra. Yani çok konuşacağımız bir konu. Ragnarok'un üçüncü sezonunu konuşacağız bu bölümde. Şimdi tam ekrandan çıkıyorum ve Vaneda'yı da ekranıma alıyorum. Çünkü biz bütün sezonu beraber izledik. Discord kanalımızda beraber top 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 izledik. Güzeldi de. Hoştu da. Şimdi bunları söylediğim için bana sayıp sövecek çok büyük tayfa var. Pek haklılar da, ben de saydım sövdüm. Yani son bölüme kadar arkadaşlar, son bölümün yarısına kadar değil mi Vaneda?
Evet.
Son bölümün yarısına kadar ve sayarak söverek, lan böyle mi dizi olur, şöyle mi şöyle olur, böyle mi böyle olur diye saya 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 arkadaşlar bir dizi izledik.
Ve şeyin başında, e, sezonun başında hiç hiç yapmadığım bir şey o kadar yanlış gördüm ki not almaya başladıydım.
Ama
O sezon o son bölümünün ortasında hepsi çöpe gitti.
evet. Çünkü ben büyülü kelimeyi söyledim. Ulan nereden geldi bilmiyorum ama kim muhtemelen izleyenlerin yüzde doksan beşi de bunu fark etmedi. Fark edenler de, yani biz çoğunuzla yorumlarda konuşuyoruz, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Beraber, yani biz daha ikinci bölümü izlemiştik. Bitiren arkadaşlarımız vardı. Sakın altıncı bölümü izleme, manyak olursun, şöyle olursun, böyle olsun diyen çok arkadaşım var.
Herkes çünkü herkes şey beklemiş, savaş.
Evet, sağlam bir savaş bekliyorduk. Ki biz de öyle bekliyorduk.
İ- Evet.
Yalan değil. Hatta ikinci bölümde daha konuştuk lan, böyle mi olacak, şöyle mi olacak? Bir de şu var. En çok söylememiz gereken, ya ben son son bölüme kadar şey diyordum. Ulan bu Magni'ye ne oldu? İşte çekicin köpeği oldu falan diye konuşuyoruz biz burada. Ta ki ben son bölümde aydınlanana kadar arkadaşlar. Şimdi ben güzel bir film diziydi falan filan demeyeceğim. Bu arada son bölüme kadar çok kötüydü. Niye çok kötüydü? Ana temayı, finali gerçekten böyle tokatlamışlar. Bu final demişler ve vermişler. Ki bak hep böyle bir dizi izlemek istemişimdir. Ragnarok gerçekten benim çok sevdiğim bir diziydi. İki bölümünü çok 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 severek izlemiştik. İlk iki sezonu hatırlarsan Vaneda. Ama bu sezon lan altıncı bölüme kadar bir insan izlerken söver mi lan? Ben sövdüm. Söyle hadi söyle.
Sürekli sürekli insan bir yerden sonra izlemiyor, sırf şeyleri gözetlemeye başladık bir yerden sonra, hataları.
Heh.
Battı yani, her şey battı dizinin.
Tabi tabi yani bu neymiş? Hatta bir ara ben şey dedim. Ulan dizide tek güzel şey işte yılanı düzgün, dünya yılanını düzgün yapmışlar. İşte tipi mipi düzgün yapmışlar dedim. Sonra ben bu söylediklerimin hepsini geri alıyorum. Şu an hepsini gerçekten geri alıyorum. altıncı bölümün yarısından sonrasını izledikten sonra bunların hepsini geri alıyorum. Çok sağlam düşünülmüş bir dizi. Bence. Nedenini birazdan açıklayacağım arkadaşlar. Çok sağlam düşünmüşler. Çok sağlam üç sezon boyunca çok da sağlam bizi yemişler. Güzel yemişler bu arada. Değil mi?
Evet. Şey, eee, Dizide şöyle bir şey vardı aslında. Üçüncü sezonun o hani son bölümün ortasına kadar ben kafamda şu eleştiri vardı. Bu videoda söyleyeceğim. Hani biz dizilerde ne görüyoruz? Karakter gelişimleri.
Evet.
Magne'nin karakteri sürekli nerf yiyor. Sürekli aşağı gidiyor.
Evet, evet, evet.
Hani hani çekiç alıyor falan ama sürekli bir düşüşte.
Evet.
Gaspçı. Yani Thor değil, kötü bir adam oluyor.
Evet. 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 Hatta bir ara ben toparlamak için bir bölümde şey dedim Vane'de. Ulan dedim ki Vane'de Thor da böyle bir adam işte zaten, hani çok böyle alçak gönüllü değil, kendini çok bilmiş, şöyle yapmış, böyle yapmış bir adam diyordum. Şimdi esas konuya dönelim. Ki birinci sezondan beri bu adamlar bize finali vermişler aslında. Finalde ne olacağını vermişler aslında ama biz bunu fark etmemişiz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bazı kanallar var. Yani bazı şeylere bok atmak için yapan kanallar. Biz hep burada sayıp sövüyoruz. Burası bizim evimiz arkadaşlar. Yani burada biz izlediğimiz şeyleri konuşuyoruz. Ben de muhtemelen ilk üç bölümünü, dört bölümünü izleyip bu videoyu çekiyor olsaydım şu an Ragnarok'a böyle ana avrat düz gidiyordum. Net düz gidiyordum. Şimdi bu videonun bu kadar kısmını izleyip bana lan bir bok da izlememişsin sen, bu ne lan falan filan diyecek arkadaşlarım da var. Sonuna kadar videoyu izleyin arkadaşlar. Çünkü nedenini söyleyeceğiz. Ve siz de has diyeceksiniz ve bir daha izleyeceksiniz o son bölümü. O son bölümü gerçekten bazı arkadaşlar dedi ki, bana da bölüyorum. Dedi ki izleme abi. İzleme, kafayı yersin, manyak olursun diyenler vardı. Haklılarmış. Gerçekten ben yarısından sonra şunu dedim ya burada. Hasi dedim, aydınlandım. Değil mi?
Şey, eee, ben artık yani sürekli şey geliyor. Instagram'dan da falan da şeyden de eee, son bölüm çok kötü, izleme.
Evet.
İzleme, izleme, izleme.
Evet, evet.
Ben hatta işte burada beraber izlemedikten önce bir bir bakmıştım.
Evet, evet. E, şerefsizlik yaptığında hatırladım. Bir, hatta benden önce izleyip bölümün tamamını izleyip bana sövüyordu.
Eee, ama
Sonra ben aydınlandıktan sonra aa öyle miymiş abi dedi.
a- a- çünkü şimdi burada beraber izliyoruz. Orada ben dedim ki hani çok merak ettim. Hızlı hızlı ileri sardım. Ama hiçbir şey anlamadım.
Evet. Evet.
Hani çok kötü falan derken bir anda burada tekrar izleyince tam o esnada ben de aydınlandım. Dedi bu anasını satayım.
<laughs> Şey, a- konuyu açalım artık, tamam mı?
Ben orada ben de aydınlandım.
Bence konuyu açalım. Olay şu. Aslında arkadaşlar Magne düşündüğünüz adam değilmiş. Tamam mı? Daha şunu bir kapatayım. Birinci sezonda daha film daha yani pardon özür dizi daha yeni başladığında şurada hatırlarsanız bir aydınlanma sahnemiz oldu. Teyze Allah razı olsun oğlum. Bizim dayıya yardım ettin deyip bir alnımızı bir okşamıştı. Biz orada Thor'u almıştık hatırlarsanız. Ta buralarda. Daha bu birinci sezon. Bak burada bir Thor almıştık. Aslında şöyle.
As
Heh, söyle söyle bana.
aslında Magne burada bunu bir ödül olarak kabul etmiş.
Evet.
Yani biz aslında burada şey zannettik. Bu kadın işte çok işte tanrıların tanrısı falandı, işte ona Thor gücünü verdi zannediyorduk. Meğerse, hadi başında söyleyeyim de sonra devamı çünkü çünkü çünkülerle gidelim. Arkadaşlar Magne şizofrenmiş. Yani bu bizim izlediğimiz üç sezon boyunca bu adamın yaşadıklarının hepsi kafasının içinde yaşanmış. Baya baya bu çocuk şizofrenmiş ve bunu bize dizinin içerisinde kafamıza vura vura tokatlaya tokatlaya da göstermişler. Ve biz bunu sonda finalde anlıyoruz. Finalde artık kardeşi bile söylüyor bunu. Bütün savaş senin kafanın içinde mi oluyor diye. Ki çocuk şizofren. Bu arada net bir şizofren. Yani dizide bu çocuk gerçekte bir Thor değil. Bu bir Ragnarok dizisi değil. Aşırı derecede çizgi roman okuyan ve şizofreniye yani şizofreni olan, kendinde Thor zanneden, etrafındaki insanları da ne yazık ki işte o karakterlere bürümeye çalışan kişi. Ee, ben çok şaşırdım. Bu arada aydınlandığım sahneyi göstereceğim size. Vaneyda ile beraber aydınlandığım sahne benim burası oldu. Bu sahnede ben artık final ve bir yerden şey diyorum bak, daha sezon izle lan çok saçma. Hani adamlar çok saçma bir dövüş sahneleri vardı. Hatır, uzun metraj baktığımız vardı ya Vaneyda, hatırladın mı?
Evet.
Birinin elinde bıçak, birinin elinde işte bilmem ne. Bunlar mevzuya gidiyorlar. Sonra Magni dur diyor. Şurası benim aydınlandığım sahne arkadaşlar. Bir baktım. Aa, çizgi romanlar. Bir baktım. Lan çok saçma mevzular ilerliyor ve artık her şey e, sarpa sarmış durumda. Bir Ragnarok diye beklediğimiz şeyin tamamı yok. Aklıma saklan birkaç soru var ama onları soracağım. Yani burada bir Magni katil bile olabilir. Burada ben aydınlandım. Vaneyda dedim ki izlerken. Lan Vaneyda bu acaba şizofren mi? Soru bu. Bu çocuk şizofren mi? Evet, şizofren. Nerede bulduk biz bunu da?
Aslında aslında sen bunu da sezonun başında öyle hani sallamasın.
Evet.
Dedin ki bunların hepsi deli çıkacak.
Ha, bunların hepsi bir yerden deli çıkacak dedim. Bakın daha birinci sezon. İlk sezon bu arkadaşlar. Birinci sezon konuşuyoruz. Sesi de açıyorum. Anam ses yok.
Ciddi psikolojik sorunları varsa burada kalıp kalmaz. Hmm, okuldaki durumu iyi sayılmaz. Ciddi psikolojik sorunları varsa burada kalıp kalmayacağına karar vermek aslında benim görevim.
Daha aslında birinci sezonda bize bunları verdiler. Bu çocuk harbiden psikoloğa gitti. Şizofreni teşhisi koyuldu. Annesi babası buna işte annesi falan filan buna çok şey yaptı. Hani bayağı şey yaptılar. Biz lan benim hiç aklıma gelmedi ilk iki sezon. Biz Ragnarok bekliyoruz.
Ya biz
Bu çocuk Thor olacak falan diye bekliyorduk.
biz hani cidden hani şizofreniydi, disleksiydi, hani gözlük mözlük takıyordu.
Evet. Evet, evet, evet.
O teyze dokunduktan sonra biz dedik ki iyileşti bu.
Evet.
Ama hiç öyle şey
Spider-Man gibi bir anda aydınlandı.
bir anda aydınlandı. Bir de hani ilk iki sezon inceleme çekerken de şey dedik. E, aslında çoğu şeyi söylemedik.
Evet.
Hataları vardı ama hani hep erteliyor gibilerdi.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Ama aslında hiç ertelememişler. En başında teşhis koymuşlar.
Evet.
Biz hep Ragnarok, kıyamet bekliyorduk.
Evet. Evet, evet. Ve ben sana diyorum ya, şurada ben inceleme çekenlerin yüzde yetmişi üçüncü bölümden sonra bıraktıkları için ana avrat sövüyorlar şu an. Ki biz de öyle yapacaktık. Yalan yok. Yani ben artık dayanamayacaktım. Ya böyle bu kadar kötü olamaz. Çünkü benim çok sevdiğim bir diziydi bu. Şu an daha da çok sevdiğim bir dizi. Gerçekten. Hani ilk beş bölüm saymıyorum tabii. İlk beş bölümü bu açıdan bakmadığımız için ilk beş bölümü hala sallayabilirim. <laughs> İlk beş bölüm hala kötüydü. O bir garanti. Ama altıncı bölüm ters köşe, böyle şılak diye böyle şuratımıza vuran bir ters köşe var. Ama biz bunu zaten dizi boyunca vermiş bu adamlar. Bu çocuk şizofrendi, bu çocuk deli demişler. Bak burada.
Ben işte e, önceden hani dedim ya kendim bir, bir kısmını izledim.
Dedim. Evet.
Burada dedim ki artık hani yani biraz da şey filmi adam görsün o biraz da linç etsin diye.
Evet.
Derken o, o şey çıktı.
Evet.
Tam dedi "Aa", ben de aydınlandım o noktada.
Değil mi? Ben şizofren lan acaba dedim. Ama zaten film bak. Adam burada söylüyor zaten bak.
Isolde'nin ölümünden sonra hüsrana uğradığı belli.
Bak.
Ve polisin olayı yeterince soruşturmadığına öfkelenmiş.
Bak şimdi birazdan diyecek ki ulan kendi çözmeye çalışıyor. Hani kendim Thor ben. Çekiç. Lan ben birinci bölümden beri diyorum ki bu niye bu kadar çekice bu kadar şey yaptı falan filan. Lan meğerse bak birazdan onu da göstereceğim.
Soruşturacak bir şey yok ki.
Bak.
Üzücü bir kazaydı.
Evet, ne yazık ki
Bak.
bu meseleyi kendim çözmeliyim gibi bir yanılsama içinde.
Gördün mü? Yani daha en başından beri bu çocuğun bize şey olduğunu gösteriyor. Bak. Bu bölüm değil.
Bunlar mı?
Bak.
Magne bunları attığını zannediyordum.
Hani şeyde e, ikinci sezonda Mjolnir yapmadan önce bir kaportacıda bir şey denemişti Magne.
Evet. Evet bak buradalar.
O da burada
Aslında başından beri belki de elindeki buydu.
muhtemelen. Hatta bak şu kamera mı acaba?
Başından beri elinde taşıdığı buydu. Hangisi?
Tam çekicinin altındaki.
Bakalım. Çekici kaldırıyordu bir yerde. Yok. Ee, orayı göstermiyor.
Acaba bunları çekiyor falan mıydı Magne?
Olabilir.
Zannediyordum.
Bilmiyorum.
Artık bunları okumayacaksın.
Bak.
Evet.
Gördün mü? Bak. Bomba sahne geliyor.
Ha, eski favori oyuncağın.
Favori oyuncağı.
Ne var?
Onları atacak mısın?
Evet, onlar artık gitmeli.
Bak onlar artık artık final. Artık gidiyor her şey. Bitiyor. Ve en büyük sahne artık her şeye bağlayacağımız sahne burası. Bu arada Vidar'a niye uyuz olduğunu da size söyleyeyim. Vidar'ın köpeği var ve Fenrir mevzusu işte. Orada neydi o? Kurdun adı neydi? Şey Odin'i yiyen.
Ben de.
Fenrir değil mi? Fenrir.
Aynen.
Fenrir mevzusu. Bak köpeği var.
Fenrir'in mevzusu. Bak köpeği var ve onu ona bağlıyor. Hani kafasının içinde hemen kuruyor ve birbirlerini bağlıyorlar falan filan oluyor. Ama final artık kardeşi burada ona kendisi söylüyor bak. Azıcık ilerleteceğim, telif yemeyelim.
Savaşın sadece kafanın içinde olup biten bir şey olabileceğini düşündün mü hiç?
Burada bitti.
Hadi. Adam burada söyledi, bitti olay. Bu çocuk ne yazık ki, ne yazık ki böyle bir şeydi arkadaşlar. Ve burada da zaten artık finalde de söylüyorlar.
Hey, dikkat et!
Bence yaşadıklarının gerçek olduğunu sanıyorsun.
Üzücü be. Finalde çocuğun şizofren olduğunu öğrenmek gerçekten üzücü.
Ya ş- bir kısım da şu.
Sen bir hiçsin. Galiba ben Thor'um.
E, biz hep hani istedik bu Ragnarok şeyi. Hani İskandinav mitolojisini bir görelim.
Evet. Evet.
Yani Marvel Thor'u gördük ama o süper kahraman mevzusuydu.
Evet. Evet.
Ce- Gerçekten istedik ama meğersem Magne şizofren, şizofreni hastalığıymış.
Meğerse her şey kafasının içindeymiş. Bak.
İsolde. İsolde.
Hayal dünyasında yaşıyorsun.
Bu dünyada yaşanmadı.
Magne bak canım, bunların gerçek olmadığını biliyorsun değil mi?
Geliyor.
Bunlar efsane.
Yani başında verdi bize. Yani en başından beri tık tık tık. Bak bu birinci sezon, ikinci sezondan bu arada.
Arkadaşlarından yardım almayı kabul et.
İkinci sezondan.
Magne,
Sen tek arkadaşımdın.
Üzücü.
Seni özlüyorum.
Biz muhtemelen buralarda telif yiyeceğiz ama.
ben yanındayım.
Buralarda sağlam telif yiyeceğiz ama sizin için yapacak bir şey yok.
Magne.
Yani sevgili dostlar, kıymetli misafirler. Üzücü ama birçoğumuz için evet. Yani tabii ki de bu bizim bakış açımız. Belki de doğru, belki de yanlış, bilmiyorum. O da ayrı bir konu. Ama ben böyle gördüm. Bence çocuk şizofren.
Zaten eee, son sahnede dünya yılanı şey dişideydi. E, dokuz adım attı ve eee Signy'i orada kucaklarken içindeki şizofreni de orada öldürdü.
Aynen. Finito. Şizofren oldu, öldü.
Eee
Ama sorması gereken iki tane büyük soru var. Sorayım mı?
Thor.
Şimdi bunu kolay kolay kimse düşünmedi ama biliyorsunuz Vidar'la bir kavga et, Vidar ölmüştü. İkinci sezonun sonunda.
Evet.
E, Magne şizofrense Magne Vidar'ı öldürdü mü?
E, görmedik de evet. Son son sahnede de görmedik.
Onu itti. Onu itti. Adamın içine girdi şey.
Öldü.
Öldü. Magne Vidar'ı öldürdü mü?
Teyzeyi de görmedik. En başta eee, aydınlatan teyze var ya.
O teyzeyi de kadın okla öldürmüştü.
Kadın kuzgunu acaba ne Vidar ne belki de ne Vidar ne de şey var.
Görmedi.
Belki de ikisi de yoktu.
Yok. Kesin vardı. Vidar baş, yani Vidar bir şekilde öldü. Ben bilmiyorum. Vidar'ı belki de kendi öldürdü. Ama teyze baş, belki başka bir sebepten öldü. O aklında öyle okurdu.
Olabilir.
Bilemiyorum.
Ee, dizide sevdiğim hem sevdiğim hem sevmediğim şey aslında işte bu son bölüm son noktasına kadar en başta hani şey verdiler ya üç sezon boyunca karakterlerin isimleri ya da olaylar. Aslında ilk iki sezonda bunu yaptılar. İşte atıyorum Utuline bilgisini veriyor. Dizide görüyoruz.
Hmm, evet.
Üçüncü sezonda bir bilgi veriyor ama hani bir verdiği bilgiyi görmüyoruz.
Olayla alakası yok. Evet.
Olayla alakası yok. Ama yani hep atıyorum e, Balder'i söylüyor, Hod'u söylüyor. Ama bir türlü göremedik. Aslında son anda gördük her şeyi.
Evet. Neyse. Daha konuşacağımız çok şey olacak muhtemelen. Yorumlarda biz de paylaşın arkadaşlar. Vaneda ile buradayız. Vaneda da bu arada kan- kanalımızda cevaplayan kısımda da Vaneda var.
Belki yorumlar
Kanalı beraber şey yapıyoruz. O yüzden yorumlarda bize gelin.
söyleyeyim mi?
Konuşun. Sorun. Söyle, evet.
Belki, belki bu yorumlar üstüne bir şey daha gelebilir. Teoriler falan.
Tabii tabii tabii. Bu, bunun üstüne bir iki video daha gelir. Kesin gelir. Bir yorumlarda bir sohbet edelim size, bir muhabbet edelim. Bu şu an daha bir altıncı bölüm yeni bitti. Onun heyecanıyla çektiğimiz bir şey. Yani bayağı bir onun heyecanı. Ben bayağı heyecanlıyım şu an. Adam şizofren çıktı ve o kadar güzel bir ters köşe ki bu. Yani üç sezon. Yani ben şey diyordum lan. İki, ilk iki sezon çöp oldu. Güzeldi. Sevmiştik. Bu sezonun yüzünden bok oldu falan filan derken şu an benim için okey. Yani bu çocuk şizofrense ve olay bu kadar büyük güzel kurulmuşsa ben okey. Benim için okey. Tabii ki de ilk beş bölüm yani orada ot içip <laughs> geleceği görüyorlar falan. Onu onlara onlara sonra gireceğiz. Onları konuşacağız. Onlar unutulmadı. Bıçakla bıçakla mevzuya gitti değil, onları onları unutmadık. Kadının çocuğu oklaması. Belki de kadın çocuğu hiç oklamadı bile. Yani o tamamıyla belki kafasında kurdu.
Yani aynen.
Bilmiyoruz.
İşte İzlerken işte çok dalga geçtik işte. Esrar çekip şey yapıyorlar falan.
Tabi tabi tabi. Geleceği görüyorlar. Fre, Freya kafasına göre takılıyor falan ama öyle değilmiş. Neyse, videoyu çok uzatmayalım arkadaşlar. Hemen size paylaşalım. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bununla ilgili yorumlarda bir sohbet edelim. Bununla ilgili bir video daha gelecek. Yani önce bir sohbet edelim, bir onun heyecanını bir atalım. Arkasına video gelecek. Hoşça kalın. Bye bye. Vaneda son sözlerin.
Abone olsunlar, like atsın, like, like atsınlar.
Like like like. <laughs> Hadi görüşürüz.